Arnavut Yeşim
Sizi bulurum. Akıllı olun.
Kimsiniz siz be?
Kadırgalı Seda'ya karşı.
Diyorsan de hadi git. Hadi git. Gel.
Yeşim Salkım Seda Sayan'a neden meydan okudu?
Bak canım, kadırgalı mısın, madırgalı mısın beni pek bağlamaz.
O aklını başına topla.
Gönderirim seni de geldiğin yere. Bacım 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 bana sökmez.
Olay yaratan sözler ve büyük savaşın perde arkası Magazin D'de. Bir tarafta Kadırgalı Seda Sayan, diğer tarafta Arnavut kızı Yeşim Salkım. Sosyal medya dün akşam saatlerinde iki ünlü ismin savaşına şahit oldu. Yeşim Salkım her fırsatta ateş püskürdüğü Gülben Ergen'le Seda Sayan arasından su sızmadığını görünce aldı sazı eline, Kadırgalı'ya şimdiye kadar kimsenin söylemeye cesaret edemediği şekilde meydan okudu. İşte o olay sözler, o aklını başına topla.
Bak canım, kadırgalı mısın, madırgalı mısın beni pek bağlamaz. Ben de Arnavut kızıyım. Öyle kendin konuşmayıp yanındaki ucuz basit magazin figürlerine konuşturmayacaksın. Gönderirim seni de geldiğin yere.
Bu sözleri duyan Seda Sayan'ın ilk işi avukatına başvurmak oldu. Yeşim Salkım'dansa karşılık gecikmedi. Salkım değil geri adım atmak, asıl kendisinin Seda Sayan'ı ettiği hakaretler sebebiyle avukatına vereceğini ifade etti. Hızını alamayıp bununla da yetinmeyen Yeşim Salkım ikinci bir video çekerek zehir zemberek sözlerine devam etti. Bacım macım bana sökmez.
Sen böyle meydanı boş bulmuşsun senelerdir. Öyle eli belinde bacım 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 bana sökmez, tamam mı? Benim aldığım kültür de belli, her şey belli. Lümpenlik yapmayacaksın bana. Bilir misin lümpen ne demek?
Doğrudan kendisini hedef alan ateşli ok gibi sözlere Seda Sayan'dansa göndermeli bir yanıt geldi. En karaktersiz insanlar yakınındaki kişilerin başarısızlıklarından mutlu olan insanlardır. Seda Sayan ve Yeşim Salkım arasında yeniden alevlenen bu savaş artık mahkemede devam edecek.